Bu dünyaya gelişimizin ve duruşumuzun bir sebebi var, ikincisi yok. Mevla'yı bulmaya ve Mevla'yı bilmeye geldik. Asıl vazifemiz bu. Mevla Celle ve Ala Hazretlerini bilip, bulup, tanıyıp, iman edip kulluk yaptığımız zaman burası bizim için bir şey değil ki. Gözünü açtın, kapattın, bitiyor her şey. Bizden önce yaşayanlar 300 sene, 500 sene, 1000 sene, 1500 sene yaşadılar. Bu fani dünya için fazla yatırım yapmaya değmez dediler 1000 sene yaşayanlar. Her birimiz geçmişe doğru baktığımız zaman bulunduğumuz yaş itibariyle nasıl geçti günler? 20 yaşında olan, 30 yaşında olan, 40 yaşında olan, 50 yaşında olan, 70 yaşında olan nasıl geçti? Sanki gözümüzü açtık, kapattık, geçti gibi. Çok hızlı geçiyor günler. Zaten öyle de böyle de alakülü hal geçiyor, geçecektir. Dünyada kimse kalmadı ve kalmayacaktır. O zaman bizim burası darul karar değil. Yani karar kılacağımız yer değildir. Belki burası firar edeceğimiz yerdir, terk edeceğimiz yerdir. Peki gideceğimiz yerde, yani ahirette insanlar nedir? Ebedi ve sonsuzdur.